Evet, hep futboldan herkese merhaba. Batuhan ben. Bugün e, ilk önce size iki yayın yapacağız. Birincisi Hollanda-Romanya maçının yorumu. Bu maçın sonunda ilgili. Maçla ilgili görüşlerimizi paylaşacağız. Daha sonrasında milli takımımızın zaferini paylaşacağız. Hollanda çok rahat çeyrek finalde. Merhaba hep futbol severler. Bugün sizlerle Romanya ile Hollanda arasındaki çeyrek finale yükselme maçının ardından maç değerlendirmesini yapacağız. Gerçekten heyecan dolu bir maç izledik ve bu maçın analizini yaparak öne çıkan olayları, oyuncuları ve taktiksel detayları ele alacağız. Haydi başlayalım bakalım. Her iki takımın da gruplarında birer galibiyet, birer beraberlik ve birer mağlubiyet almaları sonucu Romanya E grubunda Belçika'nın önünde grup lideri olmuştu. Hollanda ise D grubunda Avusturya ve Fransa'nın ardından üçüncü olarak grubundan zar zor çıkabilmişti. Öncelikle maçın sonucunu bir kez daha hatırlatalım. Hollanda üç, Romanya sıfır. Bu sonuç birçok futbol sever için beklenen bir sonuç olabilir. Ancak sahada gördüğümüz performansla Hollanda'nın çok daha fazlasını hak ettiğini söyleyebiliriz. Hollanda cephesinde konuşmamız gereken aslında birçok pozitif nokta var. Gakpo'nun müthiş performansı ve Depay'ın orta sahadaki liderliği gerçekten takdire şayan. Hollanda maç boyunca hücumda etkili, savunmada ise disiplinli bir oyun sergiledi. Teknik direktör Ronald Koeman'ın taktiksel planı da oldukça başarılıydı. Özellikle kanatlardan çizgiye inerek yerden içeriye çevirdikleri toplarla Romanya'ya gerçekten maç içerisinde çok ama çok zor anlar yaşattılar. Romanya cephesinde ise beklentilerin altında kalan bir performans gördük. Defans oyuncusu Draguş'un dışında takım olarak genel olarak etkisizdi. Forvet oyuncusu Draguş'un dışında takım olarak etkisizdi. Romanya'nın hücum organizasyonlarındaki etkisizlik takımın bu noktada elenmesine de sebep oldu aslında. Taktiksel açıdan Hollanda'nın yetenekli kanat oyuncuları ile Romanya'yı bozduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca Hollanda'nın hücum hattındaki yaratıcılık ve beklerinin performansı göz, göz doldurdu. Romanya ise maçın tamamında neredeyse etkisiz kaldı. Şimdi kısaca maçtaki önemli anlardan bahsedelim. Romanya onuncu dakikada ön alanda şok pres yaparak başladı ve oldukça da başarılı oldu. Ancak tehlike oluşturacak pozisyona bir türlü giremediler. on dördüncü dakikada gelişen Romanya atağında güzel bir driplingle ilerleyen Dennis Man'ın ceza sahası dışından yaptığı şık vuruş üst direği yalayarak dışarı gitti. Bu dakikadan sonra da net bir şekilde oyunda Hollanda'nın üstünlüğü görünmeye başladı. Dakikalar yirmiyi gösterdiğinde Gakpo müthiş bir gole imza attı. Sol çizgiye yakın topla buluşan Liverpool'un yıldız futbolcusu rakibine şık bir çalımla geçti ve on sekiz metre mesafeden saatte yüz yirmi bir kilometre hızla harika bir gole imza attı. Bu Gakpo'nun turnuvadaki üçüncü golü oldu.
İlk yarının geri kalan süresinde Hollanda daha baskın görünme, görünmesine rağmen bir türlü bitirici vuruş yapamadılar. Dakika kırk dördü gösterdiğinde ceza sahası içinden müsait pozisyonda kaleyi yoklayan Simons'un vuruşu az farklı yandan avuta gitti. Romanya yediği golden sonra ilk yarının sonuna kadar hiçbir reaksiyon, hiçbir varlık gösteremedi. İkinci yarıya da Hollanda çok büyük üstünlükle başladı. Top büyük oranda <clears throat> Hollandalı oyuncuların elindeydi. elli dördüncü dakikada Depay'ın altı pastan fileleri bulamadı. elli sekizde kullanılan kornerde topa iyi yükselen Van Dijk'in kafa vuruşu direğe çarparak yanından avuta gitti. altmış sekizinci dakikada kazanılan frikiyi Depay barajın altından ve yerden gönderdi. Top çok az farkla direğin dibinden dışarı çıktı. Romanya kalecisi barajın arkasında yerde bir oyuncu yatırmamanın cezasını az kalsın kötü ödüyordu. Dakika seksen üçü gösterdiğinde Gakpo çalımlar ceza sahasına girdi ve çizgiye kadar indi. Tüm maç boyunca yaptıkları gibi yerden içeriye çevirdi ve altı pastan <clears throat> Dortmund'un yıldızı Malen kolay bir vuruşla farkı ikiye çıkarttı. Maçın artık son anlarında doksan artı üçü gösterdiğinde Malen tekrar sahneye çıktı ve takımının üçüncü golünü kontratakla ağlara gönderdi. Son olarak Hollanda'nın bu performansı onların çeyrek finalde de iddialı olacaklarının bir göstergesi. Tabii karşılarında bizim nasıl bir oyun oynayacağımız burada çok büyük önem taşıyor. İnşallah bu performansı devam ettiremezler ve biz Hollanda'yı geçip çeyrek finalden sonra yarı finale doğru çıkacağız. Sizler bu maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hoşça kalın. Hep futbol dolu günler diliyorum.